Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Goley videosunu çekmiştik. İlk bölümü izlemediyseniz yukarıdan ilk bölüme tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Goley'de ikinci bölümdeyiz bugün. Sizlerle takımda bir iki oyuncu geldi. Bugün hediye geldi bana. Posta kutusundan. Onları açacağım biraz. Açtım daha doğrusu. Yerleştireceğim. Bu fonu koyacağım önce. Bir de forvete de şu Totti'yi koyalım biz. Seçelim. Şuradan da bir ödül geldi bize. Ne bilmiyorum. Kadro değiştir ödülü. Şimdi biz bir kuralım şu yedekleri çünkü full ot yapmışlar. Hiç böyle koymamışlar. O yüzden biz düzeltmemiz lazım. Bu videoda biraz ben halledeceğim. Devam edeceğiz artık. Devam edelim arkadaşlar. Takımı yaptım. Yani böyle bir şey oldu. Fazla değiştirmedim. Dembele'yi falan yaptım. Yedekleri ayarladım. Zaten libero, os, os hepsi aynı. Biz bir antrenman maçı daha yapacağız bugün. Şuradan yapılıyor sanırım. Yapalım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu henüz beğenmediyseniz videoyu durdurup aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Biz önce bir stadyum ayarlayalım. Buradan istediğimiz stadı ayarlayabiliyormuşuz. Santiago Arena diyelim. Tottenham'ın arenasını bilmiyorum. Bu Tottenham'lık galiba arkadaşlar. altı değişiklik hakkımız olsun. Ya da üç olsun. Başlat diyelim. Red Soldier'la yapıyoruz. Kaptanımız Kalas. Ama yine unuttuk ya gençler. Yine formalar aynı renk. Sürekli böyle oluyor. Bizim takımımız daha iyi şu anda. Bir de arkadaşlar kartlar varmış.
Merhaba, ben spikeriniz Sabri Ugan. Taraftarlar coşkulu. Umarız bu coşku bugün oyunculara da yansır.
Kartlar varmış arkadaşlar. Bir de şey, çünkü o kartlarla plase vuruş, aşırtma vuruş falan yapılabiliyormuş. O kartları ben daha yapmadım. Set falan kurmam gerekiyormuş.
Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek.
O yüzden yapacağım zaten onları da sonra. Dembele aldı şimdi. Dembele. Dembele attı TOTTİ.
Aceleci davranmak top.
TOTTİ. TOTTİ gidiyor. TOTTİ. TOTTİ yeni transfer. TOTTİ. İçeri.
Uzaktan gelen bir orta.
Kimse yok. Lukaku alır. Alırsın Lukaku. Alırsın Lukaku. İçeri. Orta.
Orta.
Bir kafa. TOTTİ vur.
TOTTİ.
Vur.
TOTTİ.
Gol be.
Gol! Gol geldi. bir sıfır öndeyiz. Harika düşünülmüş bir gol sevinci.
Timsah yürüyüşü geliyor.
Çok eğlenceli.
Totti'den hızlı başladık maça.
Bu koşu yolundan çıkartıyor.
TOTTİ. TOTTİ bayağı iyi gençler. TOTTİ gidiyor.
TOTTİ.
TOTTİ üstüne vurdu ya.
TOTTİ! Top kalecinin ellerinde kaldı.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Allah'ım yarabbim ya. Tövbe yarabbim tövbe. Vur şimdi. Vur. Doumbia. Doumbia alırız alırız alırız.
Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor.
Huddleston. Owen. Ver pasını Owen.
Huddleston verdi Totti'ye.
Harika. İşte böyle paslara oldukça yaratıcı.
TOTTİ ile Lukaku bayağı iyi gençler. Şimdi Lukaku vurdu, üstüne vurdu, yine üstüne vurdu, yeter.
Kimse böyle bir pas beklemiyor. Hop! Sonuçsuz kalan bir hatamız daha.
Lukaku yine akıyor Lukaku.
Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar.
Bugün akıyor Lukaku. Kaptırdık.
Güzel savunma.
Fernandes Totic'e verdi. Totic hayır Dombia. Dombia diyorum lan, Dombia. Sam alır Steven.
Basketbolda olduğu gibi topu temas sonrası kaybettik.
Ste Steven, Steven pardon. Steven, Dembele. Dembele geriye döndü ya. Ne yaptın Dembele?
Her futbol severin oynaması gereken oyunu oldukça yaratıcı.
Neyse Dembele yine aldı. Dembele önüne attı Semih. Sam gidiyor.
Kimse böyle bir pas beklemiyordu.
Sam akıyor oradan. Sam içeriği boş buldu.
Topu kaçırma. TOTTİ! Rakip oyun yapımızı çözdü.
TOTTİ kaleci Akın Fev alıyor topu maalesef.
Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Yanlışlıkla molaya bastım az önce gençler. Bir mola hakkımız gitti bile yani. Ay yanlış bastı.
Haydi.
Oha adam havaya uçtu lan. Lukaku. Şimdi çok güzel attı.
Geniş açı.
TOTTİ iki oluyor.
TOTTİ! Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha.
iki oldu gençler.
Gol yağmurumuz sürüyor.
Bölüm ikide ikinci gol.
Harika bir golden sonra harika bir gol sevinci. Taraftarlar çıldırmış durumda.
Sakatlandın. Biz maça devam edelim.
Maç devam ediyor.
Devam ediyoruz gençler. Molayı aldık ve golden sonra molayı yanlışlıkla aldım daha doğrusu. Şimdi ikinci yarı zannettim lan bir an nedense.
Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yayın yaparken zorlanıyoruz.
O kadar iyi başladık ki maça yani.
Harika bir tablo. Ne blok ama.
Dembele, Dembele, Dembele ara pasını attı. Lukaku çok ileri abicim ya. Geriye dön biraz.
Futbolu futbol yapan şey goldür.
Steven, Steven alırız.
Umarım bugün çok gol görürüz.
Vallahi alabiliriz. Al hadi Steven. Ay Steven deyip duruyorum lan şu adamı, yeter ha. Dembele, Dembele.
Futbolu geliştirmek için şu anda olan TOTTİ.
Attı pasını Dembele, TOTTİ. TOTTİ verdi Sam. Sam akıyor. Sam akıyor. Sam akıyor. Çok güzel oldu lan üstüne.
Savunma çizgisinin arkasında orta.
Sam içeri bir orta. Bir kafa gelirse gol. Hadi be.
Rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz.
Akın Fev. Aldı topu.
Aceleci davranmak yerine soğukkanlı olmak her TOTTİ.
Hadi. Güzel. TOTTİ niye geriye dönüyorsun? Lukaku. Lukaku kaptırdı. Huddleston aldı.
Topu geri çalıyor.
Huddleston maçın en kötü isimlerinden. Hiç ismini duymadım.
Uzaktan gelen bir orta.
Bir orta, bir kafa, kaleci de top.
Hadi bakalım. Kaleci topu kurtardı. Hemen savunma düzenine geçmeliyiz.
Hızlıca başlattı, alırız. Allah alırız. Kendi kalesine gidiyor manyak. Hadi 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 hadi. Sam aldı, Sam aldı.
Hakem ilk yarının uzatmalarını boş alanda koşan futbolcu radara yakalanıyor.
Şimdi attı TOTTİ. TOTTİ kaptırdı. İkinci yarıya üç sıfır önde girmek çok güzel oldu.
Şut! Rakip oyun yapımızı çözdü.
Oyun odasına.
Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Akunfev. Dikecek şimdi topu. Topu degajını vuruyor. Ve ilk yarı bitti.
kırk beş dakikada gözümüz hücum oyuncularımızın üzerinde olsun.
İkinci yarıda devam ediyoruz şimdi. Özel hamle sırası.
Onlardan iyi bir mücadele ve goller bekliyoruz.
Özel hareketimizi tekrarlayacak mıyız? Bakalım bu sefer olabilir.
TOTTİ.
TOTTİ gidiyor. Şimdi Lukaku'nun kaçırmasını bekliyor.
Orta sahadakiler hem forveti hem de defansı destekler nitelikte.
Kaçmasını bekliyor. Pası veremedi ki TOTTİ bu sefer. Zıt. Dembele. Dembele attı TOTTİ.
TOTTİ! Kaleci topu kurtardı.
Affetmez diyecektim, affetti lan.
Hemen savunma düzenine geçmeliyiz.
Hatayı affetti TOTTİ. Kafayı vur. Hadi be. Tosic.
Tam zamanı.
Owen kaleci Akinfeev'in üstüne vuruyoruz.
Kaleci topu kurtardı. Hemen savunma düzenine geçmeliyiz.
Nedense her seferinde üstüne vuruyoruz. Bulutlu bir maç. Dakika elli dört.
Harika bir mücadele devam ediyor.
Top kaybı hayır.
Çok yakındı.
Huddleston. Alırız. Güzel, yine aldı Huddleston.
Savunmadakiler pozisyonlar boş alanda koştu.
Lukaku kaçırdı TOTTİ. TOTTİ.
TOTTİ!
Çok sana diyecektim.
Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Yine üstüne vurdu ya. Tövbe tövbe.
Daha hızlı davranmalıydı.
Mola isteği diyelim. Oyuncular yoruldu gençler, onları dinlendirebiliriz biraz. Bu maç antrenman maçı zaten.
Taraftarlar oyuncuların moralini yükseltiyor.
Steven. Steven gidiyor. Steven gidiyor. Owen aldı.
İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı.
Güzel. Owen. Bir kafa. Hadi be. M L M. Nasıl okunuyor bu adam? Neyse Lukaku.
Bu pasla rakip.
Lukaku.
Evet! Top farklı şekilde out'a gitti.
Hadi be. Yine kaçtı gençler. Neyse bir oyuncu değiştirelim. Şimdi Osa Sigurdsson'u alalım. Ya da almayalım. Livermore'u alalım. Bu kadar yeter. Başka devam edelim. Gerek yok şimdi değişikliğe.
Atak böylece son buldu. Futbolcular geri dönüyor.
Akinfeev degajını vuruyor ve
Kale ateşini bekliyoruz.
bir indir o topu.
Oyuncu değişikliği teknik adamın yeni taktikler denemesine de olanak tanıyacak.
İndirirsek hızlı hücum şansı ama gol yemeyek de. Sam alır, Sam verdi.
Futbolda taktiklerin doğru kullanımı, geniş açıdan isabetli bir pas.
Şimdi Livermore yeni girdi oyuna TOTTİ. TOTTİ, TOTTİ ara pasını attı sen. Sen gidiyor, sen çok hızlı. Sen çok hızlı değil aslında ama sen hızlı. Sen gidiyor. Biraz daha hızlandı.
Taraftar bekler. Topu kaçırma.
İçeri orta. TOTTİ döndü.
Çok güzel hareket.
Bir şut da vurdu.
TOTTİ! Top çalma başarılı.
Savunmada. Lukaku nasıl alamıyor? Önündeki topu nasıl alamıyor? Huddleston.
Topa tüm gücüyle vuruyor.
Direkten döndü. Direkten döndü.
Kaleciden bir kurtarış daha.
Direkten döndü.
Daha sakin olmalıyız.
Neden bu kadar heyecanlanıyorum?
TOTTİ.
TOTTİ bir şut daha Akinfeev.
TOTTİ! Rakibin kendine güveni artıyor.
Kaçırıyoruz da kaçırıyoruz gençler.
Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz.
Lukaku, TOTTİ, TOTTİ.
Çok güzel hareketler. Pas geliyor.
TOTTİ döndü. TOTTİ adamı deliye çevirdi ama.
TOTTİ! Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Bok gibi bir şut.
Daha hızlı davranmalıydık.
Ne biçim bir şuttur bu. Owen.
Orta sahadakiler hem forveti hem de defansı destekler nitelik.
Owen. Tosic alırız, vallahi alırız.
Hücum sırası bizde.
Walker. Owen. Çok iyi. Huddleston. Şimdi oraya çok güzel TOTTİ.
Tüm baskıya rağmen TOTTİ!
TOTTİ ve gol!
Bir oldu, iki oldu, üç oldu, hat-trick oldu.
Totti'den üçüncü gol.
Taraftarlar da gol sevincine katılıyor ve ilginç görüntüler oluşuyor.
Yeni transferimizden hat-trick geliyor gençler. İşte böyle getirdi topu. Ama neyse gerek yok üzerine.
İşte bu aradığımız karşı karşıya gol şansı.
Lukaku. Lukaku vurdurmadılar. Huddleston.
Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek.
Huddleston ya da herhangi bir ne ismi anlayamadığımız oyuncu. Palas. Palas deyince aklıma yine o şeyler geliyor.
Uzun pas, evet TOTTİ!
TOTTİ. Dört mü geliyor? Dört geliyor.
Harika bir gol daha.
Dört geliyor.
Nefis bir gol daha.
Dört geliyor.
Müthiş bir gol sevin.
Dörtlüyor.
Şuna bakın ya. Lafı ağzıma tıkadı.
Geberdi adam.
Böyle mi sevinilir?
E S C diyelim.
Rakip oyuncuların yüzleri asık.
Efsane bir gol.
Atan ilk pası bu.
Şimdi taç. Sam aldı Livermore. Livermore attı, Totti'ye geçmedi. TOTTİ müthiş bir maç çıkardı gençler bugün.
İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı.
Efsane oynadı bugün. Totti'ni buradan tebrik ediyorum. Teknik direktör olarak ona başarılarının devamını diliyorum. Ve maçı kazandık gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kazandık, kazandık. Hem yendik hem ezdik.
Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve daha fazla bunun gibi videodan haberdar olmak için de sağ alttan Sabrilerspor amblemine tıklayın ve kanalıma abone olabilirsiniz o şekilde.
Aferin çocuklar.
Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.